Ünlü sanatçı Fatih Ürek'in cenazesine damga vuran görüntü. Ünlü isim tepkisiz kalamadı. Ünlü şarkıcı Fatih Ürek'in cenaze törenine katılan Gülben Ergen'in başı açık olması sosyal medyada tartışma yarattı. Konuya ilişkin paylaşım yapan Armağan Çağlayan, cami ve cami avlusuna girerken o inancın kurallarına saygı gösterilmesi gerektiğini savunarak kutsal mekanlarda başı açık bulunmanın doğru olmadığını ifade etti. İstanbul'da geçirdiği kalp krizi sonrası tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybeden ünlü şarkıcı Fatih Ürek, 1 Şubat'ta Beşiktaş Barbaros Hayrettin Paşa Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Karacaahmet Mezarlığı'na son yolculuğuna uğurlanmıştı. Cenazeye şarkıcı Selami Şahin, Ahmet Selçuk İlhan, Murat Boz, Demet Akalın, Yonca Evcimik, Hande Yener, Seda Sayan gibi ve Gülben Ergen gibi pek çok ünlü isim katılmıştı. Cenaze törenine katılan Gülben Ergen'in başını örtmediği dikkat çekti. Bu durum sosyal medyada konuşulurken Armağan Çağlayan bir paylaşım yaptı. Şimdi yeni bir tartışmanın fitilini ateşlemek istemem ama uzun zamandır beni rahatsız eden bir durum yazmak istiyorum diyen Armağan Çağlayan, bir dinin kutsal mekanına girerken o dinin gereklerini yerine getirmek zorundayız. Cami avlusuna girerken İslam dininin kuralları neyi gerektiriyorsa onu yerine getirmeliyiz. Nasıl ki yurt dışında kiliselere kafanıza şapkayla girilemiyorsa cami avlusunda da başı açık olmuyor bence. Sizin inanışınız farklı olabilir ama içine girdiğiniz kutsal mekandaki diğer insanları da rahatsız etmeye kimsenin hakkı yok bence ifadelerini kullandı. Ölümüyle tüm Türkiye'yi yasa boğan Fatih Ürek'le ilgili şoke eden iddia ortaya atıldı. Fatih Ürek'i ilk kez sahneye çıkaran Bilun Dohmen sessizliğini bozdu. Fatih kokainden gitti dedi. Şok iddia. Bilun Dohmen sessizliğini bozdu. Şok açıklamalar. Her şeyi göze alarak konuştu. İlk kez medya kızına açıklama yaptı. Fatih Ürek'in vefatının ardından bir dönem sahnelerde fırtına gibi esen eski oryantal ve eski manken Bodrum gece hayatının tanınan isimlerinden Bilun Dohmen açtı ağzını yumdu gözünü. Hakkımı helal etmiyorum dedi. Fatih Ürek'in ani vefatı sanat camiasını yasa boğarken onu yıllar önce Bodrum gece hayatına kazandıran ve ilk kez sahneye çıkaran yakın dostu Bilun Dohmen'den tüyler ürperten açıklamalar geldi. Dohmen dostluktan düşmanlığa dönen ilişkilerini ve perde arkasındaki yasaklı madde gerçeğini ifşa etti. Bilun Dohmen yaptığı açıklamaların devamında ise Fatih Ürek'in ölümüyle ilgili şok eden bir iddia ortaya attı. Fatih Ürek'in temiz bir hayat sürmediğini belirten Dohmen, Fatih de kokainden gitti zaten. Menajeri Mert ile kokain arkadaşıydılar. Herkesi topladılar. Bir de Mert'in saçını alsınlar diyerek gündemi sarsacak suçlamalarda bulundu. Fatih Ürek'in Fatih Ürek yapan meşhur Hadi Hadi şarkısının aslında kendisine ait olduğunu iddia eden Dohmen büyük bir vefasızlığa uğradığını söyledi. O şarkı benimdi. Kendim klip çekecektim. Bülent Özdemir ve Aslı Zen aranje edip benden habersiz klip çektiler. Şarkıyı ben verdim. Beni dışarıda bıraktılar. Çok büyük ah ettim. Hiçbirine hakkımı helal etmedim. Seda Sayan onu TV'den yasaklattı. Şimdi hastaneye koşuyor. Camiadaki sahtekarlıklara da değinen eski manken Seda Sayan ve Demet Akalın'ı da hedef aldı. Hepsi sahtekar diyen Dohmen, Seda Sayan'ın geçmişte Fatih Ürek'i işinden ettiğini ve televizyonlara çıkmasını yasakladığı, şimdi ise hastaneye ilk koşanlardan olarak timsah gözyaşları döktüğünü iddia etti. Ayrıca Seda Sayan'ın Hayri Yazıcı aracılığıyla da zamanında Fatih Ürek'e TV'de yasak koydurttuğunu da belirtti. Helallik almadan öldü dedi. Fatih Ürek'i Bursa'da animatörken keşfedip Bodrum'da sahneye çıkaran ismin kendisi olduğunu da vurgulayan Bilun Dohmen son sözüyle noktayı koydu. Benden helallik almadan öldü. Benim hakkımı yedi. Ona da yar olmadı ifadelerini kullandı. Kaynak Instagram Medya Kızı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.